Dur. Mahmut, bunu biraz bu tarafa kaydır, bir tanem kaydır. Kaydır, o bu tarafa, bu tarafa. Patron, usta. <laughs> Selam, selam aleyküm, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sevgili takipçilerim, bizim Kahta'mıza ait yöremize bayramın gelişi bu şeylerden belli oluyor, çöreklerden belli oluyor arkadaşlar. Bayram çöreği, bayram bir ismi daha vardı, o neydi?
Kalur, kalur.
Kalur, <laughs> Kürtçe kalur, Kürtçe çörek. Arkadaşlar, bayramımız burada belli oluyor. Bir hafta önceden başlarlar bizim Kahtalılar kılur yapmaya. Adıyamanlar o kadar yapmaz. Özellikle Kahtalılar yapar. Arkadaşlar. He. He. Gördüğünüz gibi mis gibi. Çok güzel.
Kijan dışarı.
Ama kaçık maçına poşel. Poşel maçı köçüğün köçüğün ma ne gerek. Evet. Arkadaşlar, bu tavadır. Daha fırına atılmayı bekliyor lahmacun içimiz. Kahta'da çok lahmacun yapılır arkadaşlar. Daha gelirler daha erken. Arkadaşlar, bunlar da pişmemiş hali. Bunların üstüne yumurta sürülecek ve fırına gönderilecek arkadaşlar. Ay, evet sevgili dostlarım, videomu beğenmeyi unutmayın, izlemeyi. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz inşallah.